Kup neredesin lan? Korkma, seni öldürmeyeceğim. Ne oldu lan burada?
Lan sen neler yapıyorsun, kendine gel, sen bizdensin. Neden konuşmuyorsun? Ne oldu, neden düştün? Hayır, sen Eris. Hemen kaçmam lazım.
Komutanım, şimdi buradaki siyah sahte, yani bizim uzaktan yönettiğimiz ama beyaz olan bildiğiniz üzere gerçek. Biz gerçek enigmayı sahadan alıp sahte enigmayı sahaya atacağız. Böylece gerçek enigmayı rahat bir şekilde kesintisiz iki yıl boyunca güçlendirebiliriz. Bunu ise sadece bilim adamları ve ikimiz bileceğiz. Diğer süper güçlü insanlar, hatta Eris bile bilmeyecek. Bu gerçekten çok iyi. Onay veriyorum, bu projeye başlayabilirsiniz. Dur, lütfen yapma, ben masumum. Sadece merak etmiştim burayı. Burası devletin özel mülkü, buraya izinsiz girmenin veya sızmanın cezasının ölüm olduğunu biliyorsun. Sana güvenemem, üzgünüm.
Seni öldüreceğim kedi. Sen kimseyi öldüremezsin. Senin kelleni alacağım. Olduğun yerde dur kedi. Senin öldürmeye çalıştığın kişi bizim soy ağacımızda. Eğer ona bir şey olursa seni öldürürüm. O zaman soy ağacına sahip çık. Bir daha bizim topraklarımıza girmesinler. Duyduğuma göre Yüce Ustanızın yerine yeni birisi gelecekmiş. Bu seni ilgilendirmez, bas git kendi evrenine. Tamam, bir daha geldiğimde konuşuruz. Ne oldu kedi, bunlar da kim?
Bilmiyorum mister T V, hadi gel gidelim.
Bu Necromancer çok güçlü çıktı. Hayır olamaz. Sen? Evet ben Elis. El. Ata artık seninle yüzleşme vakti geldi.
Lan buna nasıl işlemedi? Sen dönerek kendini koruduğunu mu zannediyorsun Elis? Niye cevap vermiyorsun, korktun mu yoksa?
Siz kaçın efendim, ben onu oyalarım. Seni bulacağım El Ata.
Yüce Usta geliyor, hazır olun. Bana sana ne olmuş?
Merak etme, bu benim geçici bir halim. Biliyorsunuz ki yeni Yüce Usta seçeceğimi demiştim. Artık zamanı geldi. Arenada doseyeceksiniz. Ve üzgünüm ki biriniz öleceksiniz. Abi, ne oldu? Gerekirse Yüce Usta olmak için seni bile öldürürüm.
Göreceğiz bakalım.
Neredesin lan?
Hey Paradox'u welcome. Epsilone Codman. Where is Paparone?
Bugün yeni yüce usta ben olacağım. Herkes benim ne kadar güçlü olduğumu görecek. Konsey kalesi yaptıracağım. Yeni konsey komutanları alacağım. Hepsinin olmasına çok az kaldı.
Bak senin tek bir görevin var. Eğer Eris öldürmeye çalışırsa tam öldürürken sen bana yardım edip Eris'i öldüreceksin. Ve Eris öldüğünden dolayı direkt ben yeni yüce usta olacağım. Sonra da bir aynı yani babamı öldüreceğiz.
Tamamdır efendim.
Seni öldüreceğim Eris. Ben boş boş hayalleriyle zaman kaybetmem. Sıkıyorsa geldi dene. Bunlar artık eskimedi mi abi? İşte sadece bir tane ışınıma bakıyorsun. Aferin, Eris'i öldürdü. Şimdi Yüce Usta'nın yanına gidip Eris'i yendiğimizi söylememiz gerek. Olamaz, Eris olmaz. Efendim bana bir şeyler oluyor. Efendim yardım edin bana. Benim öyle kolay öleceğimi mi zannettin abi? Bu savaşı ben kazanacağım demiştim. Ey dünya, yeni yüce ustana merhaba de.
Komutanım yeni yüce usta Eris olmuş. Bu iyi haber demek ki savaşı kazanmış. Şu ana kadarki düşmanları eğiten yani onların ustasının yerini bulmamız lazım, yani Doktor Marcus'u, eğer onu öldürürsek işimiz kolaylaşır.